Vücutta geçmeyen şiddetli ağrılara algoloji yöntemiyle çözüm bulunuyor. Hastanın bel ya da boyun bölgesindeki ağrı iğne ile yaklaşık yarım saatte tedavi ediliyor. İşlem sonrası bir saat içinde normal yaşantıya dönülebiliyor.
Dayanılmaz inatçı ağrılara algoloji ile son veriliyor. Bu tedavinin uygulandığı en önemli merkezlerden biri de Ankara'da Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi'nde.
Geçmeyen şiddetli bel fıtığı ya da boyun fıtığı gibi pek çok şikayet iğne ile yaklaşık yarım saat içinde algoloji merkezinde tedavi edilebiliyor.
Basalım
İğneler aracılığıyla ağrının kaynağına ulaşarak o bölgeye ağrı giderici çeşitli ilaç karışımları veyahut da radyofrekans iğneleri aracılığıyla sinir stimülasyonu veya sinir yakma işlemleri uygulayabiliyoruz.
İşlem lokal anesteziyle yapılıyor. Hasta bir saat dinlendikten sonra normal yaşantısına dönebiliyor.
Bel fıtığı vardı, yıllardır 20 yaşından beri çekiyorum. Şu anda kendimi gayet iyi hissediyorum.
Tek defa yapılan işlemden çok başarılı ve uzun süre devam eden sonuçlar alabilmekteyiz. İhtiyaç duyulursa eğer bu uyguladığımız tedavileri tekrar tekrar uygulayabiliyoruz.
İleri derecede fıtığım vardı. Ben ameliyat olmuştum daha önce. Özellikle yatağa yatıp kalkarken çok sorun oluyordu. İğneden sonra yani çok rahatladım diyebilirim.
Uzmanlara göre uzun süreli migren ve eklem ağrısı yaşayanlar algoloji merkezine başvurabilir. Ayrıca kanser hastaları da başarılı bir ağrı tedavisi için bu yöntemi kullanabilir.
Özellikle bel ve boyun fıtığı ile ilgili uyguladığımız işlemler aslında tedavi edici işlemler. Sonrasında uygun egzersiz ve fizik tedavileri de uyguladığımız zaman bu hastalarımız hayatları boyunca genellikle bir sıkıntı yaşamıyorlar.